Sevgili Galatasaraylılar, bin dokuz yüz seksen yedi Galatasaray Unutamayanlar grubunun sevgili üyeleri, hızla grupla ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. Birkaç maddede paylaşacağım bunları. İsterseniz kullanma kılavuzu deyin, isterseniz bilgilendirme deyin, isterseniz on beş yıllık grubun tecrübe aktarımı deyin. Ama bunlar önemli maddeler çünkü sürekli paylaşımlar altında bunları ihlal eden paylaşımlar ya da altında yorumlar oluyor ve bunları bize özelden soruyorsunuz çoğunlukla. Toplu bir açıklama olarak iyi olur. Başlayalım. Birincisi, burası bir grup, sayfa değil. Yani onlarca yüzlerce Galatasaray sayfasından birisi değil. Galatasaray gruplarından bir tanesi. En büyüğü de değil, en özeli de değil. Sadece bir Galatasaray grubu. Özelliği ne? Sanırım en eski Galatasaray gruplarından birisi. Çünkü Facebook'la yaşıt üç ay sonra on beş senesini dolduracak. Her zaman söylerim, bu grubun ilk yüz kişisi gerçekten tam bin dokuz yüz seksen yedi Galatasaray'ı unutamayanlardan oluşuyor idi. Ki hala bazıları içerisinde bin dokuz yüz seksen yedi kadrosundan oyuncu abilerimiz de var idi. Tamamen anı paylaşımı, geçmişle alakalı konular konuşulurken ilk aylarda, daha sonra bu durum bin dokuz yüz seksen yediye çıktı ve Galatasaray anıları haline gelmeye başladı. yetmişlerden futbolcu abilerimiz geldi, gittiler. Yöneticiler, kulüp çalışanları, stadı dolduran on binlerce taraftar. Hepsi geldiler, buralara anılarını bıraktılar, gittiler. Gitmeyenler de var. Çoğunlukla burada. Ne zaman ki biz Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yirmi sene aradan sonra yendik, grupta bir değişim oldu. Birden patladı. Yıllarca iki bin üç bin kişiyle giden küçük butik grubumuz birden işte bugün için seksen beş bin kişi oldu. Sayı çok mu fazla? Bence fazla değil sayı. Emsalleriyle bakarsanız fazla değil ama galiba etkileşimin en çok olduğu grup diyebiliriz. Burada şu var, maç esnasında, maç aralarında, transfer dönemlerinde sürekli bir yazışma, bilgi paylaşımı var ve burayı güzel kullananlar, biraz sonra sayacağım maddelere uygun kullananlar bundan bizler gibi çok keyif alıyorlar diye düşünüyorum. Ama Facebook ortamının bazı handikapları var. Keşke şurası bağımsız bir internet platformu olsaydı, o zaman çok daha kendimize göre kurallar koyacaktık ama Facebook'un kurallarına tabiiz. Örneğin hadi bir diyelim, ondan başlayalım. Bir, Facebook belli kelimeleri filtrelemiş, cinsiyet içeren, ırk içeren bazı kelimeleri ve türevlerini ve kısaltmalarını ve şifreli yazımlarını tamamen filtrelemiş ve bunları geçirmiyor. Ve bunlardan fazla olduğu zaman da işte grubun hayatiyetini tehlikeye sokuyor. Bu kelimeleri kullanmamanızı öneriyorum. Mesela bizim hakemler için kullandığımız genel bir tanımlama var. Biz bunu derken hiç aklımıza kötü bir şey, yani o manada kötü bir şey getirmiyoruz ama bunu kabul etmiyor Facebook. Herhangi bir türevinde kabul etmiyor, onu söyleyeyim. Ama birisine ana avrat dümdüz gidin, affedersiniz, çok affedersiniz, ya da olmadık hakaretler edin, vatan haini deyin falan, onlara hiçbir şey demiyor. Şikayet etseniz de çoğu zaman bir şey çıkmıyor. Paylaşımları biz adminler yapmıyoruz. Biz adminler yapıyoruz ama admin diyorsunuz, ben çok bu tanımlamayı sevmiyorum ama böyle geçiyor. Yönetici, grup yöneticileri, biz paylaşım yapıyoruz ama grup üyesi olarak yapıyoruz. Özelliğimiz yok. Belki denetimden geçmiyor. Çünkü denetleyenler biziz. Üyeler yapıyorlar. Yani sürekli dışarıdan katılımcılar ya da yeni gelen grup üyeleri paylaşımların altına şunu yazıyor. Siz böyle düşünüyorsanız ben bu grupta durmuyorum. Bu ortamdan ayrılıyorum. Bura acaba Fenerlerin kurduğu kripto bir grup mu falan gibi şeyler duyuyor. İnanın Facebook'un bize sağladığını biz de sizlere yansıtıyoruz. Yani Facebook bize bir platform sağlıyor. Biz de Onun grup kuralları içerisinde sağladığı platformu sizlere veriyoruz. Şu anda seksen beş bin kişi var. Tahminen sayfaya girdiğiniz, gruba girdiğiniz anda altı bin ila on beş bin kişi aktif şekilde orada veya internet ortamında oluyor. Bize Facebook'un gösterdiği şey o. Şu anda on üç bin kişi aktif diyor vesaire. Yani paylaşımları sizler gibi insanların yaptığını, grubu bağlamadığını bilin. Grup nereden bağlanır? Ya bu paylaşıma niye izin verdin diye bağlanır ki buradan da üçüncü maddeye geçelim. Demokratik ortam. Biz başından beri demokratik bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. Zaten anladığımız kadarıyla bizim grubun özelliği de bu. Hani geçtiğimiz yıllarda başka hocalar, başka yönetimler varken de bunları çok kriz anlarında değişik şekilde yaşadık. Riekerink döneminde yaşadık. Fatih Terim dönemlerinde yaşadık. Mesela Fatih Terim dönemini çok net hatırlıyorsunuz. Binlerceniz hatırlıyor bunu bu grupta. Öyle sert yazışmalar oluyordu ki iki veya üç kere Fatih Terim paylaşımlarını geçirmeyin iki günlüğüne, kırk sekiz saatliğine gibi sınırlar koymaya başladık. Neden? Çünkü amacını aşmış durumlar. Aynı sözlerin söylendiği, grupta artık başka bir şeyin konuşulmadığı anlar oldu. Ya da argo olarak değil ama hakarete varan paylaşımlar olursa bunları durdurduğumuz oluyor demokratik ortam deyince. Özelden bizim özellerimiz hiç durmuyor, şu messengerlar vesaire. Birisi bana yazmış Fatih Terim'in medya borazanı olduğunu biliyorum diye. Tam tersini diyenler de var. Yani sen hocaya bu lafı nasıl ettiriyorsun? Demek ki seviyorsun ya da siz Fenerli misiniz diye. Bizim grupta iki sene üç sene en çok paylaşımı yapıp da bize siz Fenerlisiniz diye yazıyla saldırmaya başlayanlar bile oldu. Demokratik ortam biraz zor. İstediğimizi geçirelim, kendimiz yazalım, hatta çoğunu geçirmeyelim, paylaşımları kendimiz yapalım. Bu diğer gruplara çevirir bizi diye düşündük ve inatla demokratik ortama devam ettik. Bakın şimdi şu konuşmayı yaptığım tarihte henüz biz Avrupa Kupası oynamadık. Hazırlık maçları oynuyoruz. Okan Buruk teknik direktör. İşler biraz kötüye gidecek olsun ortalık karışır. Bizim yapmamız gereken insanların ne söyleyeceğini dizayn etmek değil, ne sınırda söyleyeceklerini dizayn etmek olmalıdır. Geçelim. Burası Facebook'un herkese açık gruplarından bir tanesidir. Yani üyelere özel grup değildir. Neden değildir? yirmi küsür milyon Galatasaray taraftarından henüz sadece seksen beş bini buradadır. Bizi ilk defa görenler oluyor ve daha görmeyenler yüz binlercedir. Onların da bizden haberdar olması ve bizim grubumuzun değişmez üyeleri haline gelmesi konusunda kapıları kapatmamak için burası üyelere özel olarak durmuyor. Bunun handikapı nedir? Siz yazıyı yazdığınız zaman sadece gruptakiler değil, grubun popülaritesine bağlı olarak, sizin popülaritenize bağlı olarak, sizin yazınızı okuyan kişinin ve etkileşim yapan kişinin popülaritesine bağlı olarak o yazı birden internet ortamını, Facebook ortamını sarmaktadır. Bakın milyonu aşan gösterim yapılan gönderiler var. Yani siz bir paylaşım yapıyorsunuz, milyonlarca kişiye göstermiş Facebook'un ve on binlerce kişi etkileşimde bulunmuş. Olur mu öyle şey, olmaz öyle şey şeklinde. Dolayısıyla sizin kendi arkadaş listenizi düşünün. Kendi arkadaş listenizde bulunan halanız, teyzeniz, Fenerlisi, Trabzonsporlusu, Liverpool'lusu herkesin önüne Facebook gösterebilir. Bırakın sizin arkadaş listenizi. Etkileşim çok fazla ise paylaşımda Facebook bunu spor sever olarak veya bu işlerle ilgilenen insanların önüne de atar. Sizin önünüze başka gruplardan geliyor. Hiç alakası olmadığınız gruptan sizin için öneriliyor diye paylaşımlar gelir. Ve bu insanın size cevap yazması kendi inisiyatifindedir. Görür işte biz Fener'e şunu ettik, bunu ettik. O da altına yazabilir.
Hiç tanımadığınız, grupla alakası olmayan kimseler. Bazıları şöyle yorumun altına şöyle yazıyor. Ya bıktım sizden, ikide bir sayfama düşüp durmayın. Çünkü bizim elimizde bir şey değil. Biz bunu Fenerlerin önüne atın demiyoruz ama Facebook biliyor yani etkileşimin çok olduğu grupları sürekli tüm Türkiye'deki insanlara gösteriyor. Yani müthiş bir medya gücü var burada kullandığınız zaman. Ha, bu paylaşımda göre değişiyor. Ben mesela bazı çok iyi olduğunu düşündüğüm paylaşımlar yaptığım zaman bir bakıyorum böyle yönetici olduğumdan nasıl olduğunu görme imkanım var. üç yüz kişi falan görmüş koca neden. Bir bakıyorsunuz bir resmi, bir e, videoyu milyon kişi izlerken sizi sadece üç yüz kırk beş kişiye göstermiş bırakmış Facebook. Niye? Sistem böyle işliyor. Bir diğer maddede gruptaki rakipler. Yani bu grubu özellikle takip eden rakipler var. Ta baştan beri var. Yani on beşinci yılına girmiş rakip taraftar da vardır aramızda. Olmasınlar da demiyorum zaten. Olsunlar. Yani aynı ülkenin insanlarıyız. Aynı sporu yapıyoruz. Karşılıklı oynadığımız zaman en büyük zevkler alıyoruz. O sorun değil. Bunlar genel laflar. Bunları geçelim. Sorun nedir biliyor musunuz? Yani hayatında ilk defa bizim gruba girmiş ya da girmemiş, önüne düşmüş. E başlıyor FETÖ, Altı Saray, Cinco vesaire. Bunları yazarsa görüldüğü yerde bizim grup üyelerimizin üzerine uzun tıklayıp yöneticiye bildir. Yönetici şikayet etti, artık sizde ne yazıyorsa onu söylemesi lazım ve bizim de bunları gördüğümüz zaman kaldırmamız lazım. Çünkü bunlar hakaret içermektedir. Yani bizler bir Fenerbahçe sayfasına girip de şike bahçe falan yazdığımız zaman bunu doğru yapmış olmayız. Onların da engelleme şansı var bize. Biz de bu şekilde davranırız. Ama diyorum ya, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, biz çok değişik insanlar olduğumuz için Galatasaraylı olmadık. Onlar da çok değişik insanlar olmadığı için Trabzonsporlu olmadı. Bize böylesi düştü kaderde, onlara öylesi düştü. Onu böyle bilmek lazım. İdeal bakmak lazım. Şu şunu yapıyor, bu bunu yapıyor. O sonraki işler. Demeye gerek var mı bilmiyorum ama her grubun başında yazar argo, küfür, gereksiz laflar kullanmayın diye. Biz olabildiğince tabii seksen beş bin kişilik grupta ne kadarına hakim olabiliyoruz bilmiyorum ama olabildiğince gördüğümüz yerde eliyoruz bu argoları, küfürleri. Eğer sinkaf içeriyor ise adamı da engelliyoruz. Ama bunları yazmayın. Yani laf olsun diye değil, gerçek. Diyorsunuz ki ya ben çok küfür görüyorum, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hayır, bildirmiyorsunuz, biz görmüyoruz. Bize yani grup yöneticilerine sizler bildirirseniz bizim düşünsenize bulabilirsem aylık size etkileşimi göstereyim. Bunu bir insanın okuması veya beş insanın okuması, hepsinin içinden çıkması mümkün değil. Sizler bildirmeniz gerekiyor. Çünkü bu grup aşağı yukarı hepimizin. Bakın grubun kurucusu benim, ismimi bilmiyorsunuz çoğunuz. Gerek de yok. Bir diğer sıkıntılı husus da direkt diğer üyelere ya da diğer grupsal oluşumlara hitap eden paylaşımlar. Bakın gönderi yorumları demiyorum. Paylaşımlar yapmak. Yani örnek vereyim, Mehmet Özbek diye birisi olsun. Muhtemelen vardır öyle birisi bizim grupta. Kendisinden bahsetmiyoruz. Tamamen örnek bir isim. Mehmet Özbek, sen Fenerlisin. Mehmet Özbek, hani Okan Hoca'ya şunu diyordun falan gibi paylaşımlar direkt kişiye yönelik doğru değil. Bunlar sonu iyi bitmiyor. Onu söyleyeyim ve görebildiğimiz yerde, engelleyebildiğimiz yerde engelliyoruz. Dediğimiz gibi bu grubun bir özelliği de ya da grubu özel kılan şey de Galatasaray'ın içinde bulunmuş insanların da buradan gelip geçmiş ya da duruyor olmaları. İsim isim vermeyeceğim ben. Gruba ismini veren sene ki bu sembol bir senedir. Yani sadece grup kurulurken yazılmıştır. Hatta dikkat ederseniz bin dokuz yüz seksen yedide Galatasaray'ı Unutamayanlar yazısı imla kurallarına uygun değildir. Bakın grubun başına gidin. bin dokuz yüz seksen yedi küçük harfle Galatasaray'ı ayırma yok. Unutamayanlar küçük harfle. Başlık böyle olmaz. Yazıldığı gibi kalmıştır. on beş yıl önce yazıldığı gibi kaldığı için de elimiz varmamaktadır bunu değiştirmeye. Yoksa imla kurallarını bilmediğimizden değil.
Alelacele grubu kurarken onu yazıp sonra düzeltiriz ve düzeltilmemiştir. Bunu niye söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Bazen hani suya yazar gibi aramızda konuşurmuş gibi konuşuyoruz. X futbolcusundan bahsediyoruz. X futbolcusu aramızda ve X futbolcusunun birçok lakabı var ve bazıları yüze söylenmeyecek lakap. Ya da Y futbolcusunun ne kadar çöp olduğundan falan bahsetmeye başlıyoruz. O adam orada duramıyor artık. Birçok futbolcu abimizi bu şekilde buradan gönderdik. Fenerbahçe'ye geçmiş bir futbolcu abimiz yorumlar yapıyordu. yetmişlerde oynamış. İşte bilmem ne abi, niye gittin Fener'e? Niye sattın biziler başladı. Adam duramadı burada. Gitti. Ta yetmişlerin başlarında oynamış bir abimiz bizde aktif olarak yazıyordu. Altına yazıyorlar. Fenerli misin? Ne, nasıl konuşuyorsun sen falan. Yani biraz hani ben örneğin Galatasaraylıyız deyince bir çekinceyle söylüyorum ya. Yani aslında ne Galatasaray Lisesi mezunuyum, ne Galatasaray Kulübü'yle primer doğrudan ilişkim var, ne Galatasaray Futbol Kulübü'nde oynamışlığım var. Hani direkt primer Galatasaraylıyım deyince belli ki ben taraftarım. Galatasaray taraftarıyım ama şimdi bunu dedikten sonra da bir sorumluluğa, yükümlülüğe girmiyor muyuz sizce? Bir farkımız olması gerekmiyor mu? Bence gerekiyor. Ona göre davranmakta fayda var. Kim olursa olsun. Bunlar gerekirse yine konuşuruz ama başka konulara da değinelim. Link göndermeyiniz arkadaşlar. Link şöyle sıkıntılı oluyor. Akşama kadar grup spamize oluyor. Ne demek bu? Kendisini büyütmek isteyen sayfalar. Bakın bu sayfadan, bu gruptan büyüyüp de e, bunu üçe dörde katlayan sayfalar var. İlk zamanlar olsun daha iyi, daha iyi işte falan, e, renktaş gruplar falan ne diyor dedik. Sonradan bazı gerçeklerin farkına vardık. Ne gibi gerçekler? Adam buradan bir cimbom sayfası büyütüyor. Onu bir şekilde devrediyor. Parasını kazanıyor. Buradan başka bir tane devrediyor. Parasını kazanıyor. E, genelde de yönetici admin olarak da böyle alımlı bir hanım resmi koyuyorlar. E, veya alımlı hanımlar da bu işi yapıyor olabilir. Bilmiyorum. Yani güven versin vesaire diye. Ama belki de o hanımın mesela Galatasaray tribününde fotoğrafı çekilmiş ve admin diye gösterilen hanımın bu olaydan da haberi olmayabilir. Velhasılı sayfasını büyütmek isteyenler, YouTube'unu büyütmek isteyenler, sonra her zaman söylediğimiz gibi tespih satmak isteyenler, I P T V satmak isteyenler, işte şurada kombinemiz var devredeceğiz falan ne diyenler, her türlü spamlar geliyor ve akşama kadar siz bunları reklam gibi izlemek durumunda kalıyorsunuz. Buna biz üç sene içerisinde son verdik. Bir de burada sakın ola ki alışverişe girmeyelim. Yani size buradan I P T V satarlar, başka bir şey satarlar, özelden konuşurlar. Biz göremeyiz ya da bir yorumun, bir paylaşımın altında sizinle yazışmaya başlarlar. Biz göremeyiz. Yani bura on beş senedir burada bir kurumsallığı yok ama yine bir ismi bilen katında bir ismi var. Hani bu ismi kullanarak buranın yöneticisiymiş gibi, buradan bu platform bunları denetliyormuş gibi göstererek size bir şeyler satmaya çalışabilirler. Satabilirler. Düzgün insanlar da olabilirler ama eğri insanlar da olabilirler. Sakın bu alışverişlere girmeyelim. Söylemeye gerek yok. Her internet ortamının, her sosyal medya platformunun sorunu kişisel arkadaşlıklar kurmayalım bu grupta. Yani gerçekten arkadaşlık kurabileceğiniz kişiler vardı. Belki aylar yıllar içerisinde bunu görürsünüz. Ama buralar avcılarla dolu. Avcılarla yani Renktaş ne haber ya? Icardi ne olacak? Ya var ya bu gruptakiler de hiçbir şey anlamıyor biliyor musun falan ne diye girip ondan sonra olayın mahiyetini genişletmeye çalışan insanlar olacaktır ve buradan zarar görebileceksinizdir. Tek cümleyle şunu söylüyorum. Sakın buradan Ciddi özele gel arkadaşları kurmayın. Hiç değilse topluma açık platformlarda yazın. Ve büyük hayatımız bir daire ise sporun içerisinde küçücük bir daire olduğunu da unutmayalım. Sporu spor sınırlarında bırakalım. Bu bizim hayatımızın bir rengi, sarı kırmızı bir renk. Sakın ola ki biz bu boyayı üzerimize dökmeyelim. Teşekkür ediyorum. Bu kadar değil ama çok uzadı. Bu kadarla kalalım şimdilik. bin dokuz yüz seksen yedi Galatasaray'ı Unutamayanlar grubunda yazışmaya devam edelim.